Zor bir maç oldu bizim için. Çok sert geçen bir mücadele vardı. Rakibimiz eksik kaldı. altı kişi kaldı. Ondan sonra bizim oyunumuz daha bir hücum yönü oldu. Galibiyeti aldık. Mutluyuz. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Yani eksik kadromuza rağmen bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama önümüzdeki günlerde daha sağlam, daha istikrarlı bir futbol oynayarak istediğimiz yere ulaşacağız. Teşekkür ederim.
Zafer abi sen konuş.
Gençler Gücü'ne bu ligde başarılar diliyorum. Ben e, geçmişinden beri bu takıma emek vermeye çalıştım. Bu sezonda ikinci ligde Kartal City adına devam ediyoruz. Kardeş takım, güzel bir takım. Saha içerisinde sertlikle geçen, e, kırakın geçen diyemeyeceğim çünkü rakip biraz daha baskındı bu konuda. Ama biz onu avantajı çevirerek rakibin eksikliğini de ön plana alarak maçı kazanmayı bildik. Herkesin ayağına sağlık diyorum.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.